A San Mamés.
Diego Simeone Bilbao'nun başında. Bu takım çok canlar yakacak dedi. Şimdi güzel bir kadromuz var. Yani yeterli bana göre. Ama şöyle bir altyapıya bir bakalım ilk başta. Oo, doksan dörtlük bir sağ kanadımız var altyapıda. Bu çocuğu alıp hemen veririz şeye. Kiraya. Şöyle bir eleman da var. Ne demek? Şimdi Unai Simon kesinlikle kalacak. Yedek kalecimiz de aynı, kesinlikle kalacak. Kaleci ihtiyacımız yok Bilbao'ya. Bu kim? Bunu da verelim kiraya direkt. Kiralık listesine ekleyelim. Kaleci ihtiyacımız yok. Adama Biore. Bunu da kiraya verelim. Gitsin oynasın. Bunu biz de zaten oynatamayız. Yuri Berisha satılık. O İmamol. Sol bek yirmi iki yaşında. Bu yedek sol bek olur. Bu kim? Stoperlerden Yaray'ı da satarız. Daha gencini alırız. Etkilisini. Hmm. Kiraya yollamışız. Neyse. Vivivan. Vivivan kalıyor. Vivivan teklifleri engelliyoruz. Bu kim? Parades. Yollayabiliriz de kalabilir de fark etmez. Teklif gelirse gidebilir. Bu çocuğu kiraya verelim. Eyvallah. Hoş geldin kardeşim. Satılık, satılık. Sağ bek kesinlikle alacağız bu arada, gözüküyor şu anlık. Bu çocuğu da kiraya verelim, gitsin oynasın. Sağ bek alınacak. Nico Williams. Kesinlikle satmıyoruz. Buna sağ kanat verelim. Sağ kanat olsun Williams. Sol kanat buluruz bir yerde. Sağ kanat Nico Williams. Hmm. Kiralık vermişiz. Adu Arex, bak bu çocuk iyi. Ama işte oynar mı oynamaz burası biraz şey. Muamma. Adu Ares. Geçelim. Ne ofu ya. Bu çocuğu da kiraya verelim. Bu kim? Vega, bunu da yollayalım. Çok adam var ya. Herrera yolla. Yolla. Garcia yolla. Sözleşmesini uzatıp yollasak aslında daha iyiydi ama. Neyse. Parados. Bu kalsın, her yerde oynar. İki yönlü orta saha diyelim. Bunu da kiraya verelim.
Hmm, başka kimi alabiliriz? Ne yaparız ya da? Ee, otuz yaş üstünü zaten satıyoruz. Bunu da yollayalım. Hayır hayır hayır, para lazım. Sözleşmesini uzatıp yollayalım da <laughs> daha iyi paralar alırız. E, bu kalsın. Sanchez iş yapar bizde. Buna O F'ye versek kaç haftada olur acaba? Merkez forvet. on dört hafta, tamam, severiz O F'yi. Oo, Unai Gomez kalıyor. Büyük potansiyeli var bu çocuğun. Buna aslında sol kanat versek oynar mı? Sol kanat kaç hafta? elli üç hafta. Oo. Neyse bu şeyin yedeği olur. Bu çocuğu kiraya vereceğiz zaten. <clears throat> Inaki Williams'ı yolluyoruz. Bunu da kiraya veriyoruz aynı şekilde. Forvet'i yolluyoruz. Gorka Guruzeta mıdır nedir? Buna da ya da diyelim kalsın. İki sezon. Çok adam lazım takıma ya. <laughs>